Hanımlar beyler herkese iyi akşamlar. Tezcan'ın mabedine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlar. Bugün Forge of Olympus'tayız. Torumuzun yanına geleceğim abi. 3 tane scatter görünce heyecan <laughs> yaptım bir anda. Dostlar 4.5'luk kasayla karşınızdayım. Her zamanki gibi yine oyuna girmeye, farmlamaya çalışıyoruz. Bakalım ufaktan bir deneyelim abi. Şöyle 3000'lere, 3500'lere kadar. Artık olmazsa alım yaparız akabinde. Haydi şans bizde olsun. Güzel, keyifli seyirler de sizlerden yana olsun arkadaşlar. Beni evden, işten, yoldan artık her kim nereden nasıl izliyorsa arkanıza yaslanabilen varsa yaslansın abi. Forge of Olympus bakalım. Ne ödeyecek abi 4.5'a, ben de merak ediyorum. Lan şu scatter'lan üçleme 4 yavrum. 4'le şunu lan artık. Oğlum o iki çarpan yerine. Ah be, ah be. Şöyle yapalım. Yani ara ödemelerle bizi çok şükür 4'ün altına bile indirmedi ama o yüzden beti 30 bete çıkaracağım dostlar. Bir de 30 betten dönsün bakalım 20 spin. Devam, devam. Bozma, bozma yavrum. Çok güzel lan. Premiumlar bile gitti ama çarpan koy bari. Bari scatter vermiyorum, bari bir çarpan at oraya. Abi bir dakika ya, güzel kombolar varken oyuna dalsam mı diye düşünüyorum. Zaten bitti spin abi. Direkt oyuna dalalım ya. Baksana. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Dur dur. Bu kadar abi komboyu boşuna vermez. Biz direkt arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Level 2'den bir dalalım ya. Bakalım level 2 4000 lira. Tüm kasada aldık dostlar. Haydi bakalım. Oğlum. Lan şunları 5 diyeceğine bir 6 yap da bari baştan koyalım 2000 TL'yi. Neyse devam abi. 15 free spin var. Senden bol bol çekiç bekliyoruz Torum. İndir şu çekicini yükseklerden. Yükseklerden indir şu çekicini. Vur masaya lan. Abi bak bak ya bak ya. Ek spin verme oğlum ya. Şu takla ek spin vereceğine çekiç indirsen daha mantıklı yemin ediyorum. Neyse devam. Çok güzel bir çarpan, el çarpanı kaçırma. Oha 68 çarpan. Kırmızıları da götürmüşsün lan. Belki giderdi lan. Kırmızılar 68 çarpan. Ulan Allah seni kahretmesin ya. Ya abi ya Sensational 1300 lira olur mu? Gözünü seveyim 4000 lira bayılmışız. Hala bana eksi spin veriyorsun ya. Yavrum o 68 çarpan neydi lan öyle? Anasını satayım ya. Thor manyak heyecanlandırdın beni. Umarım böyle yüksek çarpanların devamı gelir. Tabi taklamız da yüksek olduğu zaman gelsin. Yüksek 15. Başka sarılar belki onlar gider ya da pembeler. Tamam pembeler 56 etmez yavrum. Çok güzelsin, şu paracıkları alsam var ya, efsane rakam toplardık lan. Abi 5 tane gelmiş, niye devamı gelmesin ya. Vallahi süper olur lan o paracıklar gideydi.
Yeter artık. Daha eksi verme. Vallahi ben sıkıldım eksi pinden. Vereceksen para ver ya. Çok güzel çarpanımız var. Var mı combo? Combo nasıl yok lan? Anasını satayım, çarpanlar havada uçuyor, combo yok ya. Çok güzel geldi lan çarpanlar. Abi tabii 2 levelden girdik ama normalde 2 levelde atmazsa 8 çarpan bile atmıyor. En düşüğünü bile atmıyor. Seviye 3'e çıkardı bizi. Biz 3 seviye mi aldık ya? Nasıl yani? Ha, buradan geldi. Bir dakika. Paralar gitti, çarpan. 200 takla var, çarpan indir. Çarpan indir lan 200 taklaya. Abi delireceğim ya. 200'e indirse 75 çarpan anasını satayım. Nerede o günler? Kupaları götür. Kanka kupaları götür. Çok güzel. Çak şimdi çarpanı. Şu çekici çaksana oğlum ya. Oğlum hadi ama ya. 4000'lik alım yapıyoruz daha 3000 lira bile vermedin ya. Yemin ediyorum şov peşindesin bak ya. Çak lan şu çarpanı artık yüksekten. Gitti gitti. Vallahi 3000 lirayı zor kurtardık. Yemin ediyorum zor kurtardık ya. O da kasada 200 lira vardı, 3000 aldı. Abi 2000'den yine almak istemiyorum yani. 3000'den level 1 alın. Aynen aynen. 3000'den level 30 bet olsun bari. 6 tane ver lan scatter'ı. Verdi lan. <laughs> Keşke başka bir şey isteseydim lan. Keşke başka bir şey isteseydim. Olsun abi, güzel. 4.5'ta başladık. 3'e geldi kasamız. Yine 3'teyiz abi. 0'a 0. En sevdiğim olay bu abi bu oyunlarda. Direkt baştan vermesi çok hoşuma gidiyor. 40 yılda bir oluyor ama güzel oluyor. Güzel. Eksipin de verdi. Burada da katlayabiliriz dostlar. Burada da güzelce katlayabiliriz. Haydi bakalım. Haydi sizlerin de her beğeniniz Tezcan kardeşinize bir şans, bir uğur olsun arkadaşlar. Aşağıdan beğeni yapmayı unutmayalım bu arada yeri gelmişken. Onu da söyleyeyim. Ha, bu arada benim kendi yorumdan dostlar Telegram kanalıma ulaşabilirsiniz aşağıda. Hepiniz sohbete, muhabbete, fikir alışverişini bekliyorum. Oynamamı istediğiniz yeni oyunlar varsa muhakkak yorumlarda da buluşalım. Abi yine eksi pin verdi. Bu akşam eksi pinlere doyamadığımız bir akşam oldu. Forge of'ta. Enteresan. Haydi yavrum. 26 tane spinimiz var hala. Hala birçok çarpanla onları fena rakamlayabilirsin bize. Yine mi spin geliyor lan? 5 çarpan geldi. Güzel. Hayır, sen çarpanları biriktiren bir oyun değilsin arkadaşım. O yüzden şunları biraz yüksek attı ya. Gözünü seveyim ya. Haydi Forge of, haydi. Haydi yavrum ama.
Çok güzel taklamız varken şu çekici bir indir lan. Bir kere de yüksek bir taklada indir şu çekici. Bir ölmezsin be. Anasını satayım ya. Çok güzel bir şey geliyor. Ne geldi abi? 18 çarpan ama kombosu yine yok ya. Ya anasını satayım ya. Abi bir sürü çarpan kaçırıyoruz ya. Ulan 3000 lirayı başta verdi ha. Baksanıza bak 500 lira verdi şu ana kadar aslına bakarsan. Zaten 3000 lira bir skater'dan aldık abi. Çok güzel. Kombosuz götürme onu. Çok güzel, tamam. Yeşilleri bir süspür oradan be. Ulan bir şunun devamını getir anasını satayım. Getir, ölmezsin ya. Ne geldi abi oradan? Bak bak hareketlere bak hareketlere. Götür kupaları. Götür kupaları sonra çarpan. Çok güzel. Şimdi bir çarpan indir yüksekten. Bir kere yüksekten bir çarpan indir şu taklalara ya. Vallahi delireceğim ya. Anasını satayım taklaya bak. Yine çarpan yok ortada lan. Oğlum çak şu çekici eline süs diye vermediler o çekici. Anasını satayım ya. Yemin ediyorum kendi çabamızla topladık ya şunları. Bak yine XP'm verdi. Artık XP'ne sevinmiyorum abi. Level 2'ye geçtik çarpanlarda. Ya çarpan var bu sefer, combo yok ya. Delireceğim ya. Haydi yavrum. Kombola şunu. Ne geliyorsan kombola artık bir şey lan. Gözünü seveyim kombola şu yüksekleri ya. Bak bak bak. Çarpanı nerede bunların? Ya oğlum indir bir kere. <laughs> Allah'ım delireceğim ya. 100 taklayı görünce adam o çekici unutuyor elinde anasını satayım. Vallahi unutuyor. Bak son spindeyiz, ne var? Hiçbir cacık. Ya 3000 lira zaten başta verdi. Ben 1600 için mi kasıyorum kendimi ya? Döndük dolaştık kasaya geri geldik arkadaşlar. Şöyle bir tekten dönelim. 2400 alamıyorum değil mi? Ah yapma bunu ya. Abi o zaman 40 bete seviye 1 dalıyorum ben dostlar. Hani çünkü 20 betten level 2 yapmak istemedim. İyice şansımız düşmesin. Şunu altılasana be oğlum be. Bari 4000 lira yine direkt vereydin iyiydi ya. <laughs> Allah 4000'e direkt vermedi. Ne yapacağız hanımlar beyler? Mecbur yavaş yavaş sabret sabret gideceğiz. 3 çarpan yetmez. 3 çarpanlar yetmez. 6 da yetmez. 3 de yetmez. 5 tane. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. 3-5 çarpanı nereye kadar ya? Nerede senin 50 çarpanı 70 çarpanı yine ya? Şu çekici şöyle havaya kaldır ya. Kaslı kuslu adamsın. Bak nasıl vuruyor ya? Onu bebek vurur öyle oğlum ya. Hadi ya. Yeşiller. Yeşiller kankacım. Yeşiller bile gitmedi ki. Premiumlara yer açılsın biraz. <laughs> 2, 3, 5. 2, 3, 5 çarpanla ihya olacağız burada anasını satayım ya. Delireceğim ya. Milferleri alır mısın acaba? Çok merak ediyorum. Almazsın tabii ki. 5 tane milfer var. 3 tane daha getirecek de alacak onu ha. Oğlum yüksek bir çarpan koy şuraya, yüksek bir çarpan artık yeter ama ya. Anasını satayım yeter ya. Çok yüksek koy lan, 15 yetmez. Abi başka takla kaldı. Kupaları götür. Adamsın lan. Adamsın. Hele şükür be. Hele şükür be. Ulan hem onu götürdü hem spin verdi ya. Abi hele şükür ya. Anasını sattım oyuna bak ya. Anca bir oh çektirdin bize yani. Hadi bakalım yine yalandan yere verme de ok spinleri. Çok güzelsin ama yine 100 taklaya geçince çarpan unutma oğlum ya. Koy şuraya yalandan bir çarpan be. Uf, anasını satayım. Çok güzel 100 çarpan geldi bir tane beraber. 1200 taklaya 100 çarpan mı? Oha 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 oha. Kafadan geldi abi. Matematiği unuttu Tezcan. Tezcan matematiği unuttu. 1200'e 100 çarpan geldi. 130 bin. 130 bin. Dur abi dur, oyun dursun. Vallahi dursun. Tamam dilime yapıştı. Bir dakika abi dur. Oğlum ne yaptın lan Thor? O nasıl bir çekiç sallamaydı? Yiğidim aslanım benim ya. Oğlum 134 bin max win'e doğru gidiyoruz. Tezcan'ın mabedinde max win'e doğru gidiyoruz abi. Manyak derece olaylar oluyor bu akşam. Hala da spin bitmedi. Bir daha ek spin verirse vallahi şoka gireceğim artık. Ne oluyor abi lan? Ne oluyor, ne oluyor? Dur dur. Yok abi Thor açıl, durmak nedir <laughs> bilmiyor. Kafayı yedi iyice buradan. Olympus'un parasını, mal ve servetini dağıttı bize. Anasını da... Şunun ekran görüntüsünü alalım arkadaşlar. Bir dakika. Şunu bir screenshot'ını çakalım abi <laughs> direkt. 4000 liraya gelen kasamızda abi 135 bin lira ulaşmış bulunmaktayız an itibariyle. Az önce dediğim gibi arkadaşlar Tezcan'ın Mabedi kanalının aşağıdaki yorumlarına ulaşabilirsiniz. Gelin bunları sık sık tartışalım, konuşalım hep beraber. Şimdi bir dakika, ne yapacağımızı düşünme vakti arkadaşlarım. Şöyle bir şey yapalım hemen. Neyi ne yapacağız anasını satayım ya. Kaçıp gidelim dostlar. Bu oyun burada kapanır mapanır ne olur ne olmaz. Ben müsaadenizi istiyorum abi. Direkt parayı çatır çutur <laughs> yemeye gidiyorum. 135 bin az para değil. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar. Bol şanslar.